You, you, you. California dreaming about you.
Selam gençler, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Roblox Channel School'da karakter yapma bölümüyle karşınızdayız gençler. Benim altın burada kamufle olmuş, hemen şöyle gideyim. Heh, bugün gençler sizlerle birlikte Oğuz Ercan Öz'ü yapacağız gençler. Umarım videoyu beğenmiş, beğenirsiniz. Her neyse şimdi hemen başlayalım şöyle hızlıca. Gençler ee, bu arada daha fazla bu serilerin devamı gelmesi için aşağıdan bir beş like bırakırsanız sevinirim. Gençler e, ben bunu bu videoyu stok video yapacağım. Çünkü şu an gençler otuz bir Mart Salı ve ben bu videoyu otuz iki Mart Çarşamba atacağım. Ve gençler bir tane yüz yirmi T L'lik bir tane oyun var. Şu an ücretsiz. Bugün son gün alın ama ben bu videoyu çektiğimde yarın olacak, yani süresi bitecek. Her neyse şimdi hızlıca videoya geçelim gençler. Ee, Ercan Öz'ün ilk hemen lemurunu takmak istiyorum. Lemuru olmazsa olmaz zaten. mister Lemur. Ee, hemen e, üste geçelim ya da üste tam üste geçelim hızlıca. Şöyle üstümüzü de yazalım açılsın bir. Bu aralar Roblox e, biraz geç açılıyor. Üstümüz hemen on bir kırk kırk üç altmış beş ve Enter'a basıp aynen Ninja geliyor. Ondan önce hızlıca gençler bir boy ayarlayalım. Şöyle boyumuzun ismi boy zaten. Ay noy ne ya? Klavyeyi pek göremiyorum da o yüzden. Tamam, boy yaptık, okey. Hızlıca ee, aa, benim da uf, skin tone. Tamam, hızlıca ben böyle yapayım. Bu bu bu. Skin tone. Hızlıca bu yapacağız. Tamam. Ya, bir şey olmaz herhalde ya. Çünkü skin tone'u şu an yapamıyorum. Tamam. Ha. Aa, Enes yardım etti gençler. Sağ ol Enes. Ee, şimdi gençler hızlıca.
Bu arada bu sarı değil mi?
Evet, bu sarı biraz ter rengi. Bu. Bu. Ya tam bu kalsın gençler işte ama bu çok şey oldu.
Ben biliyorum kendim.
Şu.
O değil.
Hayır. Bu.
Şu şu.
Ha?
Şu şu. Gir oraya.
Bekle şöyle. Hı, ne?
Şu.
Aynen bu. Şöyle. Ee, şöyle hemen üstüne yapalım. Üstünü yaptık. Şimdi alttayım. Altımız gençler şöyle hemen altımızda yazalım. Ee,
Bu arada abi ninja yazdığında çıkıyor.
Bir şey olmaz, biz kodunu verelim. Gençler altın kodu on bir kırk dört yüz otuz yedi beş. Ve altımızın kodu da geldi gençler. Bakalım ninja yazdığımızda çıkıyor mu?
Hı.
Evet ama e, onu Robux alanlar. Her şey gençler. Şimdi hızlıca hemen face. Face bandit. Şöyle bandit face alalım. E, ve gençler e, bir de şey var. Yüzü şöyle yüzü
Evet. Ne?
yüzü gençler şu. E, buydu yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım. Aynen. Bu. Evet aldık. Yüzü de bu. Bir de şöyle he, bir de şey vardı, heti. Keşke bunu alsaydı. Bunu keşke beyaz beyaz yapsaydı ama siyah yapmış. Yani siyah da güzel. Şimdi zaten beautiful saçı bilmeyenler yoktur. Dünyada popüler olan saçımız, Roblox'ta popüler olan saç beautiful saç bu kadar herhalde. Ha, bir de animation var. Hemen animasyonu var.
Ninja.
Stylish animation.
Stylish miydi?
He?
Stylish miydi?
Evet, stylish. Evet, şöyle hızlıca. Evet gençler, Ercan Öz videomuz, yani karakter yapma videomuz bu kadardı. Umarım beğen beğenmişsinizdir. Arkalığı yok. Evet, arkalığı yok gençler. Ee, siz de bu Ercan Öz'ün karakterini istiyorsanız iki bin beş yüz Robux çekebilirsiniz. Her neyse gençler, ee, bu kadardı. Dediğim gibi bu videoya beş like gelirse <coughs> diğer O S grubundaki üyeyi yapacağım. Her neyse, sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.